Perdeleri en tepe noktasından sağa sola çekmemize yarayan çubuklara perde çekme çubuğu diyoruz. Elcik, çubuk ve çengel kısımlarından oluşan on ve on iki milimetre çaplarında farklı uzunluk ve renklerde üretilebilen bu ürünler, yükseğe takılmış ağır perdelerin kolay hareket etmesini ve duvar kenarına kadar kaymasını sağlar. Bu tür perdeler için standart ruletler yerine rulmanlı ruletlerin kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Ray içinde gördüğünüz her iki seçeneğin uygulama demolarında rulmanlı ruletli perdenin standart ruletli perdeye göre çok daha rahat kaydığını görmekteyiz.